Bazı şehirler vardır, zamanı unutursun. İşte Venedik tam da böyle. Venedik'in sokakları birbirine benzer. Yolunu kaybetmen an meselesi. Ama bu şehirde kaybolmak en güzel keşiftir. Çünkü her dönüş başka bir şiire çıkar. Ama asıl Venedik'in büyüsü bu büyük kanallarda değil, kaybolduğun küçük arayollarda saklıdır. Daracık su yollarında, neredeyse evlerin arasından süzülen incecik kanallarda. Bu dar kanallar sadece bir yol değil, birer hikaye tüneli gibi. Her duvar, her pencere başka bir yaşanmışlığa açılıyor. Venedik yüz on sekiz küçük adadan oluşuyor. dört yüzden fazla köprüyle birbirine bağlanan bu adacıklar bir şehri değil, adeta yaşayan bir labirent oluşturuyor. En meşhur köprülerden biri olan Rialto, yüzyıllardır şehrin kalbinin attığı yer. Altında dükkanlar var, yukarısı ise hep kalabalık. Ama her seferinde sanki bir film sahnesindesin. Venedik'te taksi yok, minibüs yok ama gondollar var ve her biri su üstünde süzülen birer sanat eseri gibi. Ama öyle her isteyen gondolcu olamıyor. beş yüz saatten fazla eğitim alıyorlar. Sonra bir de ciddi bir sınavdan geçiyorlar. San Marco Meydanı'na geldiğinizde gözünüz hep yere yakın olur genelde. Ama başınızı biraz yukarı kaldırın çünkü orada zamanı sadece saniyelerle değil, yıldızlarla ölçen bir saat var. Torre dell'Orologio bin dört yüz doksan dokuzdan beri burada ve yalnızca saati değil, ayın evrelerini, güneşin konumunu ve hatta burçları da gösteriyor. Ve işte o gücün simgelerinden biri San Marco Bazilikası. Sadece bir ibadet yeri değil, Venedik'in ruhunu içinde saklayan kutsal bir kutu gibi. Dışı masal gibi, içi ise altınla kaplı bambaşka bir evren. Tavanındaki mozaikler tam sekiz bin metrekareyi kaplıyor ve bu mozaiklerin çoğu gerçek altın yapraklarla işlenmiş. Işık vurduğunda sanki gökyüzü içeri sızmış gibi bir his veriyor.
Bazilikanın üstündeki dört at heykeli var ya, onlar aslında Bizans'a aitti. bin iki yüz dört yılında dördüncü Haçlı Seferleri sırasında İstanbul'daki Hipodrom'dan alınıp buraya getirilmişler. Bu heykellerin orijinalliği o kadar kıymetli ki bugün dışarıda gördüğünüz atlar sadece kopya. Gerçekleri içeride özel bir odada korunuyor. Ama San Marco'yu asıl kutsal yapan şey bir efsane. dokuzuncu yüzyılda İskenderiye'den kaçırılarak buraya getirilen Aziz Mark'ın naaşı. Rivayete göre Aziz Mark'ın ruhu bir melek aracılığıyla Venedik'i koruyacağına söz vermiş. Bu yüzden şehir onun adına inşa edilen bu bazilikayı yüzyıllar boyunca en değerli hazinesi gibi saklamış. Ve işte bu yüzden her yerde bir kanatlı aslan görürsünüz Venedik'te. O Aziz Mark'ın simgesi. Aynı zamanda Venedik'in gücünün ve inancının sesi. San Marco Bazilikası altınla süslenmiş bir inanç, tarihle dokunmuş bir mucize ve belki de bu yüzden Venedik'in kalbi hep burada atıyor. Her yıl Şubat ayında Venedik bir tiyatro sahnesine dönüşüyor. Maskeler takılıyor, sokaklar kostümlerle doluyor. Venedik Karnavalı'nın tarihi on ikinci yüzyıla kadar uzanıyor. O dönemde maskeler sadece süs değil, sosyal bir mesajmış. Kim olduğu değil, nasıl davrandığı önemliymiş insanların. Soylu da olsa, sıradan biri de olsa maske takınca herkes eşit oluyormuş. Ama karnaval zamanla sadece eğlenceye değil, gizliliğe ve özgürlüğe de hizmet etmeye başlamış. Venedik'te maske takan biri her şeyi yapabilirmiş. Kumar oynayabilir, aşk hayatını saklayabilirmiş ya da düşüncelerini açık açık dile getirebilirmiş. Bu yüzden bir süre sonra maskeler yasaklanmış. Çünkü yönetim kimin ne yaptığını artık takip edememeye başlamış. Ama her yasak geri döner, öyle değil mi? Venedik halkı maskeleri yeniden sahiplenip bu geleneği hayata döndürdü. Ve şimdi her yıl dünya bu masalsı şehirde buluşuyor. Sanki herkes birer karaktere dönüşüyor ve hayat bir tiyatro sahnesi gibi yeniden yazılıyor. Çünkü Venedik'te maske takmak sadece saklanmak değil, aynı zamanda özgürleşmek de.